Kaplan Horizons'tan herkese tekrardan merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu Türkiye'deki çocuk gelişim uzmanları ve çocuk pedagogları ile ilgili önemli beş tane sorunun cevabına yönelik olacak. Birinci sorumuz, Almanya'da çocuk gelişim uzmanı olarak çalışabilir miyim? Evet, çalışabilirsiniz. Türkiye'deki çocuk gelişim diplom-, diplomaları, e, Almanya'da tanınabiliyor. E, bunun için denklik süreci gerekli. E, nasıl Türkiye'de çalışabiliyorsunuz ve çalışma alanlarınız belliyse Almanya'da da aynı şekilde çalışmanızı yapabiliyorsunuz. Hatta çok aranan meslekler grubu arasında çocuk gelişim uzmanları bulunmakta. İkinci sorumuz, denklik süreci nasıl işler? Öncelikle diplomanız ve transkriptinizi, e, Almanca'ya çeviriyorsunuz ve Almanya'daki gerekli kuruma gönderiyorsunuz. Bu kurumlar Almanya'da eyaletten eyalete yine değişebilmekte. Dolayısıyla gideceğiniz şehre veya gitmeyi düşündüğünüz şehre, e, hangi, e, kurum bakıyorsa ve hangi kurum sorumluysa, e, bununla alakalı bizden de bilgi alabilirsiniz. Kendiniz de araştırabilirsiniz. Bu kurumlara gerekli belgelerle beraber başvuru yapmanız gerekiyor. Bunun yaklaşık süresi de üç ay gibi bir süreye tekabül eder. Evet, üçüncü sorumuz. Almanca bilmem gerekiyor mu? Ee, bu meslek Almanya'da düzenlenmiş bir meslek olduğu için, e, evet, dil şartı var. Özellikle çocuklarla ilgileneceğiniz için haliyle B iki veya C bir düzeyinde değişmekle birlikte yine, e, dil şartı bulunuyor. Ancak dili, yani bu dil şartını buraya daha başvurmadan önce sağlamanız şart değil. E, bu süreçte de, e, bunu kazanabiliyorsunuz. Hatta tanıma ortaklığı dediğimiz başka bir prosedür uygulayarak buradan bir işveren bulabilirseniz sizi, e, bu şekilde istihdam edecek. E, bu süre içinde hem eksikliklerinizi tamamlar hem de dil bilginizi geliştirebilirsiniz. Ondan sonra tam denkliğinizi alıp, e, normal bir şekilde çalışmaya devam edebilirsiniz. Dördüncü sorumuz, Almanya'da nerelerde çalışabilirim? Nasıl ki Türkiye'de anaokullarında, kreşlerde, özel ok-, bakım evlerinde, özel, e, ihtiyacı olan çocuklara yönelik olan yerlerde çalışabilirsiniz. Aynı şekilde Almanya'da da Kindergarten dediğimiz anaokullarında, Kinderkrippe dediğimiz kreşlerde, okul sonrası bakım, e, merkezlerinde veya öncesi bakım evlerinde veya özel çocuk gelişim merkezlerinde çalışmanız yine aynı şekilde mümkün. Diğer sorumuz haliyle ne kadar kazanırım? Ee, Almanya'da tabii ki eyaletten eyalete yine çok değişebilen bir durum bu. Ancak, e, yeni mezun olmuş veya bu alanda çok tecrübesi olmayan, e, bir kişi burada başlangıçta iki bin beş yüz ile üç bin dört yüz brüt, e, arasında, e, kazanabilir. E, tabii ki bu yine de dediğim gibi değiş-, değişebiliyor eyaletten eyalete. Ancak uzmanlığınız arttıkça, deneyiminiz arttıkça, bilginiz arttıkça tabii ki maaşınız da buna oranla yükselecektir. E, burada iş bulmanız bu konuda, e, çok olası. Çünkü çok aranan bir meslek grubunda, e, ve birçok avantajı bulunuyor. Eğer aklınızda başka sorular varsa bize ulaşmaktan çekinmeyin. Bizden şimdilik bu kadar. Herkese iyi günler.